Çok değerli misafirlerimiz, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı adli yıl açılış programımıza teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygıyla selamlıyorum. Adaletin üç sac ayağından biri olan savunma makamının güçlendirilmediği bir yargı sisteminde hak arama özgürlüğünün ve hukukun üstünlüğünün güvencede olması bizce mümkün değildir. Değerli katılımcılar, değerli konuklar, göreve geldiğimiz yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihinden bu yana baromuzun gücünü arttırmak ve meslektaşlarımızın meslek ile sosyal hayatına katkı sağlamak için olağanüstü gayret sarf ettik. Yapmaya da gayret sarf etmeye de devam edeceğiz. Bu hizmetleri gerçekleştirirken bizlere destek olan, şu an aramızda bulunmayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e, yine Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Ramazan Murat Tiryaki'ye, ilçe belediye başkanlarımıza, önceki dönem Baro Başkanımız Sayın Avukat Muhammed Burak Gül'e, bugüne kadar görev yapan, görev yapmış tüm baro başkanlarımıza, kurullarına ve meslektaşlarımıza teşekkürlerim ve şükranlarımı sunuyorum. Yaptığımız her hizmet mesleğin saygınlığını koruma ve meslektaşlarımızın yanında olma anlayışımızın somut bir sonucudur. Kıymetli konuklar, kıymetli misafirler, hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve savunma hakkı yalnızca avukatların değil, bütün milletimizin güvencesidir. Kahramanmaraş Barosu olarak en büyük görevimiz bu değerlere sahip çıkmak ve gelecek nesillere güçlü bir hukuk mirası bırakmaktır. Bugün meslekte kırkıncı ve ellinci yılını dolduran üstadlarımızı kutluyor, kendilerine plaketlerini takdim ederek saygılarımızı sunuyoruz. Ayrıca paylaşmanın ve dayanışmanın sembolü, sembolü olan aşure ikramımızla birlikteliğimizi pekiştiriyoruz. Yeni adli yılın başta meslektaşlarımız olmak üzere tüm yargı camiasına ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Adalet için özveriyle çalışan tüm meslektaşlarımıza, hakim ve savcılarımıza, adliye çalışanlarımıza başarılar ve kolaylıklar temenni ediyorum.